Ponçik? Tamam. Hop hop. Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz neden tamam dedik biliyor musunuz? Çünkü bugün Elif'in doğum günü. Bugün yirmi iki Ocak. yirmi iki Ocak. Gün neydi? Gün neydi? Hmm, gün. Ha, cuma cuma. Evet, gün cuma. Evet, bugün cuma. Onun doğum günü arkadaşlar. O yüzden onu hazırlıyoruz ama o ama o biliyor ama biz onu unuttuğumuzu zannedeceğiz ve o bize küsecek. Ve biz onu markete yollayacağız arkadaşlar. Birlikte onu sürpriz yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak bence, değil mi? E, değil mi Ponçik? Av, av, evet. Hadi o zaman hemen onu uyandıralım. Ponçik sen git uyumuş gibi yap, tamam mı? Saat yedi buçuk, saat onda gelecekler. Tamam, hadi uyumuş gibi yap. Tamam. Hadi gidelim. Hadi bakalım Ponçik. Hav hav. Tamam. Sessiz ol. Tamam. Şşş, şşş. <laughs> Hadi gidip Elif'i uyandıralım. Elif hadi uyan. Elif. Ya beş dakika daha. Elif hadi ama. Of tamam ya tamam. Aferin sana Elif. Saçların haline bak. Saçlarını yapıyor mu Elif? Olur Reyhan. Çok güzel olur. Ben gidip önce elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Bir yıkayayım bari. <laughs> Hadi Ponçik sen de uyan. Tamam tamam zaten uyumamıştım. <laughs> Evet yıkadım. Aa, bugün bugün yirmi iki Ocak Cuma. Bugün benim doğum günüm. Acaba acaba Reyhan ve Ponçik hatırlıyor mu? Hemen gidip onlara sorayım. <laughs> Reyhan bugün benim doğum günüm. Hatırlıyor musunuz? Ne? Doğum günü mü? Allah Allah. Of, hatırlamıyorlar. Bugün özel bir gün değil mi? Ha doğru ya, bugün Dünya Su Günü değil mi Ponçik? Ha of, evet. Of hatırlamıyorlar. Ne yapacağım ben? Neyse. Reyhan benim saçlarımı yapar mısın? Tabii yaparım. Şey bugün hep bana hediye alıyordun. Yine alır mısın? Bugün özel bir gün de. Hediye mi alıyordum? Hiç hatırlamıyorum. Of neyse hadi saçlarımı yap, tamam hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar onun bir yanını yaptım. Şimdi diğer yanını yapacağım. Aslında gerçekten ben yaptım, böyle bağladım buradan. Şimdi buradan bağlayacağım. Arkasına bir toka bağlayacağım. Önüne de şöyle bir e, kuruyeli toka yapacağım arkadaşlar. Hadi o zaman yine yapalım. Önce videoyu bekletmem lazım. Evet arkadaşlar yaptım. Ama şurası biraz bozuldu çünkü onu suyla yapmam lazımdı arkadaşlar. Ama neyse şöyle güzel oldu. Ne kadar tatlı oldun sen. Teşekkür ederim Reyhan. Bakın arkasında da böyle bir toka yaptım. Çok güzel oldu bence, değil mi? Ha wow, evet.
Ay arkadaşlar saat dokuz buçuk, hemen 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 Elif'i markete yollamamız lazım. Elif, şey süt kalmamış, sen gidip marketten süt alır mısın? Tabii de bugün özel bir gün. Ne özeli ya? İşte Dünya Su Günü. Hadi bakalım. Of tamam, gidip alıyorum. Dur ben sana para vereyim. Al bakalım. Tamam, gidip alıyorum ya. Onlar bile hatırlamadı doğum günümü. Ha, çok yoruldum. Evet Ponçik birazdan gelirler. Hadi o zaman bir şeyler hazırlayalım biz de yarım saat kadar. Tamam. Hadi bak, hadi bakalım mutfağa.